Olimpist. O o o Olimpist. O Olimpist. O o o Olimpist. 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 O o o Olimpist. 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 Olimpist.
Şimdi ne yapacağız sizlere? Biliyorsunuz hamurumuz artmıştı. Bu güzel tatlımızı ustamız yoğururken hamurlarımızı. Hamurumuz arttı. Üç tane bezemiz arttı. Dedim ki usta her zaman şu muhteşem robotumuzda her şey yapıyoruz. Çok da güzel böyle gözlemeler, lahmacunlar, kebaplar, ondan sonra pirzolalar, her şey yaptık.
Evet.
Bir de dedim gel şu artan hamurumuzdan şöyle peynirli biraz gözleme gibi bir hamur yapalım.
Tamam, yapalım.
Ondan sonra ustamız sağ olsun hemen reklam arasında. Evet şunu ben.
Maydanoz doğradık. Şöyle biraz, evet şuradan alabilirsiniz Ayşegül Hanım.
Tamam. Tamam. Hı hı. Tamam. Heh.
Şöyle.
Sonra ustamız sağ olsun biraz maydanoz doğradı. Dolapta da lor peynirimiz vardı. Şöyle alalım.
Çok fazla şey yapmayalım.
Hı hı. Şöyle lor peynirimizi alalım.
Şöyle toparlayalım. Şöyle hemen buradan şöyle de yapabilirsiniz. Tutturabilirsiniz Ayşegül Hanım.
Hı hı.
Şöyle bastırarak. Ya da şöyle, evet. Bunu güzelce bir şekilde ben size şöyle robotumuzu hazırlayayım Ayşegül Hanım. Robotumuz yavaş yavaş ısınsın. Onu güzelce bir şekilde robotumuza pişireceğiz.
Hı hı.
Hemen şöyle gördüğünüz gibi.
Evet, şöyle robotumuzun altını yaktık.
İçerisine, evet biz içerisine lor peynir koyduk ama dileyen varsa farklı bir şeyler de koyabilir.
Farklı şeyler de koyabilirler.
Tatlı bile yapabilirsiniz, hiç fark etmez.
Evet.
Evet, şöyle kapatalım hamurumuzu.
Şöyle ben size yağ da vereyim yanınıza doğru. Şöyle hemen şöyle hamur çeşitleri yaptığımız zaman ne yapacağız? Şöyle biraz ızgaramıza hafiften biraz şöyle yağımızdan sürüyoruz sevgilicilerimiz. Ondan sonra güzelce bir şekilde böreğimizi hemen kızartabiliriz. O zaman ne yapalım? Şimdi ikinci yemeğimizi de malzemesini sayalım. Hem seninle beraber ikinci yemeğimizi yapalım. Hem de bir yandan şöyle böreklerimizi güzelce bir şekilde kızartalım.
Hı hı. Tamam.
Evet, şöyle robotumuza koyalım. Bu yavaş zaten hemen hızlı bir şekilde pişirim, pişirim sağlayacak. Şöyle alıyoruz. Evet, şöyle.
Evet. Gözlemelerimiz hazır efendim. Robotumuzun üzerine koyduk. Onlar güzel bir şekilde pişsinler.
Evet.
Ondan sonra şimdi yavaş yavaş ikinci yemeğimize geçiş yapacağız.
Evet, şöyle koyduk robota sevgili izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi her şey yapabiliyoruz. Yeter ki yapmak isteyelim, canımız istesin, her şey yapabiliyoruz. İsterse hamur olsun, isterse ızgara çeşitleri olsun, ne isterseniz, gönlünüz ne isterse her şey yapabiliyorsunuz. Bir gün de biz de ne yapalım? Şöyle Ayşegül Hanım dedi ki bir börek yapalım. Biz de robotumuza koyduk. Şimdi o yavaş yavaş pişecek.
Bakın hemen artan hamurumuzdan iç, e, ne yaptık? İçerisine lor peyniri ve maydanozlarımızı koyduk. Şöyle iki tane harika böreğimiz şu an robotumuzda pişti bile. Yani budur ya, işte budur.
Evet, şöyle
Bakın bakın.
gerçekten harika bir şekilde şöyle sevgili izleyicilerimiz şöyle bir gösterelim.
Budur işte, budur budur.
Bak.
Ama eliniz yanmasın.
Evet.
Heh. Şöyle biraz çevireyim.
Şöyle.
Görüyor musunuz? Nar gibi kızardı, nar gibi kızardı.
Bu İsmail'le Merve'ye olsun. Bu da Selim'e olsun.
Tamam.
Selim'le Burak'a olsun.
Tamam.
Bize kalmıyor değil mi?
Bize de bir tane orada var. Bakın tezgahımızda bir tane de bizim olsun.
Tamam. O zaman biz yemeyelim. Kardeşlerimiz yesin.
Yesinler ya, yesinler. Onların karnı doysun.
<laughs>
Bak Selim harika görünüyor diyor.
Onlar canlarımız, onlar yesinler ya.
Yani onlar yani yesinler, biz onların yemesi de bizleri mutlu ediyor zaten.
Selim yesin. Evet.
Şöyle nar gibi kızarttım bakın. Şimdi tabağımı alacağım. Tabağa alacağım ve üçüncüyü koyacağım.
Evet.
O Olimpist. O O O Olimpist. O Olimpist. O O O Olimpist. O Olimpist.
Evet.
Şöyle gözlememi unuttum. Kereviz, kereviz gördüğüm zaman var ya gözüm hiçbir şey görmüyor.
Heyecan yaptınız değil mi?
Hakikaten çok seviyorum kerevizi. Yani bu şaka falan değil. Oo, gözlemem nar gibi kızarmış. Yani şuraya gittim geldim yanacaktı neredeyse.
Evet, çok hızlı bir pişirim sağlıyor.
Evet.
Hakikaten de gördüğün gibi sadece ızgara çeşitleri değil. Ne yapmak istesek yeter ki yapmak isteyelim, hızlı bir şekilde her şeyi hazırlayabiliyoruz. Şöyle sevgili izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi hemen etimiz de güzelce bir şekilde şu anda kavruldu. Bu arada elinize sağlık Ayşegül Hanım.
Evet.
Gördüğünüz gibi harika bir şekilde pişirim sağladınız.
Vallahi ben artık ben anlatmıyorum usta yani. Ben gözen, gören görüyor zaten.
Artık kapatabiliriz robotumuzu, zaten hemen pişirdi.
Göz var. Kapattım altını. Hı hı. Kapattım. Biraz böyle yine kendi soğurken de az biraz daha e, kızartsın altını. Sonra tabağıma alacağım. Hemen iki taneye aldım zaten görüyorsunuz. Bu da üçüncü. Onu keseriz, paylaşırız bütün kardeşlerimize.
Ama sıkıntı yok.
Kardeş payı yaparız. Evet bakın. Ne kadar güzel kızartıyor gerçekten.
Aslında onu sadece Burak'a vermen lazım. Burak, evet.
Burak'a mı?
Genç kardeşimiz.
Burak cezalı.
Cezalı mı?
Evet.
Niye cezalı? Ne yaptı?
Öyle.
Burak ne yaptın?
Üzüyor beni Burak. Evet efendim bakın. Şöyle bir bakın. Yani yine diyeyim hangimiz daha güzel? Bence börekler daha güzel. Evet görüyorsunuz nar gibi kızardı.
Burak'a soralım. Burak hangisi daha güzel?
Hangisi daha güzel Burak? Börekler değil mi?
Evet diyor, börekler diyor.
Börekler mi?
<laughs> Evet, börekler diyor.
Börekler mi Burak? Evet Burak'a börek yok. Börekler mi Burak?
<laughs> Evet.
Tamam. Burak'a börek yok efendim.
Selim'e sor bakalım bir de.
Selim hangisi daha güzel? Ben ve börek. Ay hepsini sana vereceğim. İkimiz de güzelmişiz. Bakın. <laughs> Aferin Selim'e. Ve yine nacizane bizim böyle kendimizce yaptığımız robotumuzda böreklerimiz hazır derken ben ne diyorum efendim? Vaktimiz var mı? Evet, ne kadar vaktimiz var arkadaşlar? Vaktimiz kalmadı. Ben biraz daha konuşmak istiyordum ama neyse konuşmayayım o zaman. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum efendim.
Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.